Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman büyük hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü Yaman Nana'ya karşı duyguları olduğunu fark etmeye başlamıştı. Yaman kendisini ihanete uğramış hissedecek. Yaman öfkeden elbette çılgına dönecek. Nedim ve Cenger Yaman ile konuşacak. Nana'nın bugüne kadar yaptıklarından bahsedecekler. Ayrıca Nana'nın eğer isteseydi bugüne kadar Yaman ve Yusuf'a zarar verebileceğinden söz edecekler. Yaman ise en çok kendine öfkeli. Çünkü Yaman özellikle Yusuf konusunda Nana'ya çok güvenmişti. Nana daha fazla beklememeli ve videoyu polise göndermeli. İdris tutuklanmalı ve İdris yaptıklarının cezasını çekmeli. İdris bu kez de kafasını hapishanedeki duvara vurmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'ya aynı Aziz gibi iki yüzlü olduğunu söyleyecek. Aziz'in iyi bir insan olduğunu düşündüğünü ama Aziz'in Seher'i öldürdüğünü söyleyecek. Nana Aziz'in katil olmadığını adeta haykıracak. Yaman bu sözleri duyunca öfkesi daha da artacak. Nana bir an için Yaman'a İdris'in yaptıklarını anlatmak isteyecek. Ama Yaman'ın İdris'i öldürüp katil olmasını da istemeyecek. Nana sessiz kalınca Yaman Nana'nın bir şeyler sakladığını düşünecek. Yaman'ın öfkesi çok büyük olacak. Çünkü Yaman Nana'nın yanında huzur bulduğunu söylemişti. Ayrıca Yaman Nana'ya her baktığında sureti başka olsa da aslında Nana'da Seher'i görüyor. Nana'nın iyi kalpli ve sevdiklerini mutlu etmek için her şeyi yapabilecek biri olduğunu düşünüyor. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.